Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Trabzonspor'la ilgili içerikler hazırladığımda kullandığım kravatımla karşınızdayım. Şampiyonluk yarışında son viraja giren Trabzonspor'da son iki maçta üst üste gelen sakatlıkları konuşacağız bugün. Önce Karagümrük maçında sakatlanan sağ üst adalesinde yırtık gelişen Hüseyin Türkmen'in sakatlığının analizini yapacağız. Sonra da dün akşam Kayserispor kupa maçında bir sakatlık yaşayan Uğurcan ve Nwakaeme'nin sakatlıklarını değerlendireceğiz ki Nwakaeme ile ilgili çok yeni taptaze açıklama yapıldı kulüp web sayfasından. Sakatlıkların analizini yapacağız. Bu futbolcular Adana Demirspor maçında oynayabilir mi ya da ne kadar süre sahalardan ayrı kalır, bunları konuşacağız ve son haftalarda neden Trabzonspor'da üst üste bu tarz sakatlıklar yaşanmış olabilir? Biraz onların analizini yapacağız. Öncelikle her zaman yaptığımız hatırlatmayı bir kez daha yapalım. Lütfen benzer içeriklere daha hızlı ulaşabilmek adına kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar. Gelin isterseniz Hüseyin Türkmen'in sakatlık pozisyonuyla programımıza başlayalım. Şimdi hatırlayacak olursanız bundan 5 gün önce oynanan Karagümrük maçının daha ikinci dakikası dolmadan, hatta Trabzonspor hücumunda, çünkü bir korner kullanmıştı Trabzonspor, atak geriye doğru yönlendirildi. Hüseyin Türkmen'e geldi top ve Hüseyin Uğurcan'a sol ayağıyla bir geri pası verdi. Aslında çok atipik bir yaralanma mekanizması. Çünkü sakatlık sonrasında kulüpten yapılan açıklamada Hüseyin Türkmen'in sağ üst adalesinde rectus femoris kasında ikinci dereceden bir kas yaralanması tespit edildiği söylendi ki normalde bu kasımız aslında bizim dizimizi açma ya da kalça eklemini vücuda yaklaştırma hareketinde görev alan bir kas. 4 tane kasın birleşmesinden oluşup dize doğru uzanan bir kas grubu bu. Ve daha sıklıkla da özellikle şut atma ya da uzun top atma ya da bazen sıçrama esnasında sakatlanabilen bir kas. Tam tersine Hüseyin Türkmen sol ayağıyla ayak içiyle gayet rahat bir pas verirken bir anda yerde kalan destek ayağı, yani sağ ayak üst adalesinde bir batma hissediyor ki bunu yüzünden aslında çok net bir şekilde de görebiliyoruz. Burada tabii önemli olan Hüseyin'in sakatlığının ciddiyetinin ne kadar büyük olduğu. Çünkü ikinci dereceden bir yaralanma diye raporlandı ki ikinci dereceden yaralanmayla alakalı ben daha önceki içeriklerimde anlatmıştım kas yırtıklarının derecelendirmesini. Ortalama 3-4 haftalık bir sakatlık olarak bunu öngörebiliriz ki bu pozisyon sırasında Hüseyin'in yüzündeki acı ifadesini ve sağ eliyle de üst adalesini tuttuğunu görüyoruz ki burada aslında yine önemli ipuçlarından bir tanesi Hüseyin kas tendon bileşkesi dediğimiz, yani kasın üst tarafına doğru olan bölgeyi tutuyor ki bu aslında sakatlıklar için nispeten biraz daha iyileşme sürecini geciktiren durumlardan bir tanesi. Yani benim tahminim Hüseyin'in tekrardan sahalara dönüş sürecini bir 3-4 haftaya bulabileceği yönde ki bu da muhtemelen belki ligin son maçında ya da kupa finalinde oynayabilir anlamına geliyor. Gelelim dün akşam kaleci Uğurcan'ın aynı şekilde üst adalesinde yaşadığı sakatlık pozisyonunun analizine. Dün akşamki maçı izlediyseniz eğer maçın 55-60. Dakikaları civarında Emrah Başsan sağ kanattan oldukça güzel bir şekilde topu getirdi ve Trabzonspor kalesine çektiği şutla Uğurcan oldukça başarılı bir kurtarış yaptı ve sonrasında yine benzer bir yüz ifadesini Uğurcan'ın suratında gördük. Hatta sağlık ekibi geldi, müdahalesini yaptı ve Uğurcan oyuna devam edebildi. Aslında burada pozisyonu incelediğimizde yine çok alışkın olmadığımız bir quadriceps yaralanmasıyla karşılaşıyoruz. Çünkü Uğurcan pozisyonda topa hamlesini yaptığında, yani uzandığında Üst adele grubu, yani bu az önce bahsettiğim dörtlü kas grubu olabildiği en uzun, en esnek haline geliyor ki muhtemelen Uğurcan'ın burada bir gerilme hissetmiş olduğunu tahmin ediyorum ben kasında. Çünkü sonrasında, tedavisinin sonrasında Uğurcan hem maçın kalan 40 dakikasını normal bir şekilde tamamladı. Hatta ben maçı tekrardan izledim, acaba hareketlerinde herhangi bir aksama ya da bir ağrı hissiyatı oldu mu diye. Maçın uzatma dakikalarında kendi yarı sahasından Kayserispor yarı sahasına yaklaşık bir 70 metrelik uzun top atıyor ki yine sağ ayağını kullanarak atıyor Uğurcan. Bu aslına bakarsanız bizim için iyi işaret. Yani Uğurcan'ın hem maçı tamamlamış olması hem de maç esnasında bu adeleyi en fazla kullandığımız hareket olan işte şut atma ya da uzun top atma gibi hareketlerde 70 metreye top atabilmiş olması aslında Uğurcan'ın sakatlığının ciddi olmadığını düşündürüyor. Tabii burada önemli soru, Uğurcan Adana Demirspor maçında oynar mı, oynayamaz mı? Benim şahsi fikrim Uğurcan'ın ciddi bir sakatlığının olmadığı yönünde. Çok çok büyük ihtimalle de şimdi Trabzonspor'un hafta sonu şampiyonluk turu atma ihtimali de var Adana Demirspor deplasmanında ki hani tabirim ne kadar doğru olacak bilmiyorum ama ayağa kopsa oynanacak denecek bir maç aslına bakarsanız Trabzonspor tarihi için bu maç ki Uğurcan'ın bu ağrıyla da çok rahat bir şekilde aslında oynayabileceğini düşünüyorum. Benim tahminim Uğurcan'ı muhtemelen sağlık ekibi birkaç gün dinlendirip takımdan ayrı çalıştırabilir. Biraz koruyucu yaklaşımlarda bulunurlar. Maç esnasında oraya bir koruyucu bandajla ya da tedavisiyle gerekli gevşetmeler yapıldıktan sonra Uğurcan'ın hiçbir sıkıntı olmadan Adana Demirspor maçında oynayabileceğini tahmin ediyorum. Ve ola ki Trabzonspor orada tur atlayacak olursa da şampiyonluğun geldiği maç esnasında yine kaptanlık pazu bandıyla Trabzonspor'un kalecisi olarak sahada yer alacağını düşünüyorum. Son olarak gelelim Trabzonspor taraftarlarının belki de en fazla merak ettiği sorunun cevabına, yani Nwakaeme'nin sakatlığına. Aslına bakarsanız dün maç esnasında dediğim gibi ben tekrardan maçı hem Uğurcan'ın sakatlığı hem de Nwakaeme ile ilgili, çünkü sosyal medyada haberler çıktı maç sonrasında ağrıların olduğuna dair, tekrardan izledim. Nwakaeme'nin sakatlandığına dair ya da herhangi bir şekilde kas ağrısı yaşadığına dair bir pozisyona rastlamadım. Ancak dediğim gibi sosyal medyada maç sonrasında Nwakaeme'nin ağrılarının olduğu bilgisi paylaşıldı ki yaklaşık birkaç saat önce de Trabzonspor resmi web sayfasından Nwakaeme'nin sol hamstring kasında birinci dereceden bir kas yaralanması olduğu bilgisi paylaşıldı. Aslında burada obsesif biri olarak terminoloji ile ilgili ufak bir düzeltme yapayım. Çünkü Hüseyin Türkmen'in sakatlığı ile ilgili verilen bilgi de Trabzonspor resmi sayfasında net bir şekilde rectus femoris kası denmişti. Ancak burada kastedilen şey hamstring kası dediğimizde aslında 3 tane ayrı kasın birleşiminden oluşan bir kompleksten bahsediyoruz. Ki bu kas grubu aslında sporcularda en fazla yaralanan kas grubu. Bununla ilgili hem UEFA Elit Takımlar Çalışma grubunun yayınladığı veriler var. Benim de daha önce özellikle Clinical Journal of Sports Medicine'da yayınlanmış birkaç tane çalışmam var. Hem profesyonel futbolcularda hem de halı saha gibi rekreasyon olarak, yani zevk için futbol oynayan bireylerde en fazla sakatlanan kas grubunun hamstring olduğunu zaten biliyoruz. Yaklaşık %35-40 civarında en sık bu kasımız sakatlanıyor. Bu kas grubunun en sık sakatlanma mekanizması aslında sporcular ani depara kalktıklarında, yani sprinte kalktıklarında kasın En fazla gerildiği geç salınım fazı dediğimiz an esnasında binen yükü taşıyamaması nedeniyle yırtılması şeklinde oluyor. Ya da zaman zaman sporcuların işte bir nevi topu bloke etme amacıyla bacaklarını tam gerdikleri anda yine kasın boyunun en fazla uzadığı anda yırtılabiliyor bu kas. Dediğim gibi az önce ben hem Uğurcan hem de Nwakaeme için maçın tekrar en baştan sonuna kadar izledim. Nwakaeme'nin sakatlandığı ana dair herhangi bir görüntü ekranlara yansımadı. Çekilen MR sonrası Nwakaeme'nin adalesinde birinci dereceden bir kas yaralanması meydana geldiği ibaresi aslında şu demek. Birinci dereceden kas yaralanması hatırlarsanız kas liflerinin yaklaşık %10'unda bir hasar meydana gelmesi ya da kasın zarında bir kanama anlamına geliyordu ki genellikle bu tarz yaralanmaların bir 10 gün ila 2 hafta civarında iyileştiğini biz anlatmıştık daha önceden. Bu sebeple Nwakaeme'nin Adana Demirspor maçında ben kadroda olacağını pek sanmıyorum. Çok mümkün görmüyorum. Hele ki Hamşik'in sakatlık sürecinde yaşanan durumlardan ötürü sağlık ekibinin kesinlikle Nwakaeme'yi bu durumda risk edeceğini ben çok düşünmüyorum açıkçası. Abdullah Hoca da özellikle spor yaralanmaları konusunda oldukça dikkatli bir teknik direktördü ki çalıştığı birçok kulüpte aslında bu sakatlıkların engellenmesiyle ilgili birimler kurulmasına ve bu alanda çalışmalar yapılmasına da öncülük ettiğini ben biliyorum. Bu yüzden Nwakaeme'nin bu hafta sonu Adana Demirspor maçında oynayamayacağını net bir şekilde söyleyebilirim. Hatta Nwakaeme için belki de hedef maç bir sonraki hafta Antalyaspor olabilir ama Antalyaspor maçında da oynama ihtimalini bu MR raporuna göre belki %50 %50 gibi değerlendirebiliriz. Ancak her halükarda eğer Antalyaspor maçında oynamasa bile Hatayspor maçına yetişebileceğini söyleyebiliriz Nwakaeme için. Peki neden 5 gün içerisinde Trabzonspor'da böyle 3 tane kas problemi yaşandı sorusu akıllara geliyor olabilir taraftarlar tarafından. Bunu aslında şöyle açıklayabiliriz. Şimdi az önce bahsettiğim gibi UEFA Elit Takımlar çalışmasında bir futbol takımında sezon boyunca yaklaşık 15 civarında kas yaralanmasının meydana geldiği bildirilmiş aslında ortalama olarak. Bu tabii ki bazen artabiliyor, bazen azalabiliyor ancak genellikle 15-20 civarında kas yaralanması görüyoruz ki bu ayda ortalama 1-1,5 civarında kas yırtığı anlamına geliyor. Trabzonspor'da evet 5 günde 3 tane buna benzer sakatlık olması çok alışılagelmiş bir durum değil ancak şimdi şöyle bir şey var. Ben daha önceki programlarımda da bahsetmiştim. Kas yırtıklarının meydana gelmesi için en önemli risk faktörünün daha önceden geçirilmiş sakatlıklar olduğunu söylemiştim. Transfermarkt'ın sitesine girdim. Tek tek futbolcularla ilgili araştırmaları da yaptım. Hem Uğurcan'ın hem Nwakaeme'nin hem de Hüseyin'in bu sakatlık yaşadıkları adaleleriyle ilgili geçmişte yine benzer sakatlıklar yaşadığına dair bilgiler var. Hatta yanlış hatırlamıyorsam ilk yarıdaki Antalyaspor maçındaydı. Nwakaeme'nin yine bir kasık yırtığı olmuş ve birkaç hafta sahalardan uzak kalmıştı. Yani her üç futbolcunun da aslında bu tarz bir kas yırtığı geçirmeye yatkınlığı olduğunu söyleyebiliriz. İkinci önemli risk faktörü de yine kas yırtıkları için sporculardaki kas yorgunluğu diye belirtmiştik. Şimdi sezonun artık son haftaları, Nisan ayının ortasına hatta sonuna geldik ve Trabzonspor bu sene 40'ın üzerinde resmi maç oynadı. Ki bu futbolcular aslında milli takımlarında da oynayan sporcular. O yüzden bu sporcuların özellikle artan maç temposunda da işte cumartesi, çarşamba şeklinde oynanan maç temposunun da yoğun olduğu bir dönemde benzer sakatlıklar yaşama ihtimali normal sezon içerisindeki daha sakin bir döneme göre biraz daha fazla oluyor. O yüzden Trabzonspor'da üst üste gelen bu sakatlıkları biraz da aslında hem yorgunluğa hem sporcuların daha önceden geçirmiş olduğu sakatlık öykülerine bağlayabiliriz. Yani olağan kabul etmek mümkün. O yüzden çok fazla stres yapmaya gerek yok. Daha yeni sakatlıklar da gelişebilir. Bunlar hepsi sporun içerisinde doğal şeyler. Umarım her üç futbolcu da hızlı bir şekilde sağlıklarına kavuşur ve Trabzonspor'un şampiyonluk yarışında takımlarına katkı vermeye devam ederler. Videomu beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın ve tekrar ediyorum kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek dileğiyle hepiniz sevgiyle kalın, hoşça kalın.